Gidip geliyorum, burada da oluyorum, orada da oluyorum. Almanya zor bir memleket, kurallı bir memleket. Çöp ayrıştırma kuralları var. Ya ne yediğimizden, ne içtiğimizden, ne seviştiğimizden zevk alır olduk ya. Çünkü sevişiyoruz, kocam gelip diyor ki bunu nereye atacağım diyor. Nasıl yani diyorum. Diyor ki tamam plastik ama içinde bio var diyor. Ve var yani, haklı, bio var. Ve biz onu kendimizden tiksine tiksine biyoya sıyırıyoruz böyle. Ama orada ekmek var, fasulye. Yani nimet. Bak ben öyle bir insan değilim ki. Ben normalde yolda ekmek görürse öpüp başıma koyup tepeye koyan bir insan. Biz Avrupa'ya geldik diye nelerle sınanıyoruz ya. Ve kimseye de anlatamıyorsun. Bak bizim Müslümanımız nelerle sınanıyor. Babam hala telefon diyor ki domuz eti yiyor musunuz diyor. Yemiyoruz diyorum, ne diyeceğim? Ne diyeceğim? Yani yiyoruz, kalanın üzerine attırıyoruz. Babacığım.